Geç vurdu yüksek ihtimalle. Itemları gösterebilirim size tabii ki. Dual bu da. Gel artık kankam, gel gel.
Tamam saldım. İkinci onu aldım ben.
Tamam. Başımızda varıyor var da vurmadılar.
Gel geri, gel geri, gel geri, gel geri.
10 aldım.
Gel geri ZTK duralım gel. Uzat. Vur.
Bir 10 aldım.
Nova da at.
2 aldım.
Gel geri. Gel geri.
Gökhan tek.
Gel geri. Meteor hazır. Vur. Gel geri.
Oh no! O
Gel geri.
Müthiş.
neydi?
Ya oğlum var ya IQ 200 ya.
Çalışır.
Soldan yürü bak kanka, sol tepeye diyorum bak. İyice odaklan. Evet, sola Nova hazır, vur. Sağ adım atacağız, vuracağız, hazır. Vur. Gel geri sonra.
Oluyor. Bunlar. 2K.
<laughs> Gel geri sonra.
Gökhan ah be.
Sağlı vur. Nova'larla yürü. Meteor hazır, ortaya yürü. Sollu sollu taşa hazır.
Yok.
Vur. En sola dön, Nova hazır.
2K aldım.
Vur. Geri gel sonra, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, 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 kalktı gel. Gel, gel, gel. Nova'larla yürü, arkasına yürü. Arkası da var, yürü. Güven bana, hazır.
Git.
Vur.
Git.
45 at. Ulan vurmuyor. Nova'm düşmedi. Gel geri. Gel geri düş. Bas pembe tozunu, meteor hazır, uzat. Vur.
Aldım 10K.
En sağlı dön şimdi rampaya. Helal takım. Sollu hazır. Bas pembe tozunu, yürü. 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 Vur.
Maç yaptım ben.
Nova da at. Ya oğlum var ya, bu oyunu okuyorum ya.
Abi ben şimdi yapamıyorum.
Gel geri. Niye öldük lan? Tepe mi vurdu?
Oğlum bir
Vur.
Varıyor var bende kafamda.
Sağlı da vur.
Onu aldım.
Solu da vur. Vur işte ya.
Uzan kafada varıyor var.
Dön meteor hazır. Vur. Gel geri.
2 aldım.
Helal be takım be. Helal be takım be. Gel geri.
2 aldım.
Dediğimde 10k tutsanıza. Hazır sağlı kuleye hazır. Vur. Acil vur. Mage var orada. Nova da vur ortaya. 45 de at.
Başımda adam var. Bir tane.
Çiftle yürü. Çiftle yürü. Çiftle yürü. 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 Önce sola sonra sağa. Vur sola. Sağa da vur. Gel geri arkaya dön. Mantozunu. Vur. Hemen Z tek. İçine staff. Tepeden tepeden. Meteor hazır. Vur. Nova da at. Hemen gel yanıma. Altına solla. Sola hazır. Sola hazır. Vur. Arkasına yürü, meteorlarla yürü.
Allah.
Yürü. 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 Boss'un soluna hazır. Vur. Nova da at.
Bir 10 aldım Eren. Bir K aldım.
Gel geri sonra. Oh. Gel geri.
10 aldım.
Vur. 45 at. Nova'larla hazır yürü. Tepenin sağı. Dön. Vur. 33 de vur oraya. Gel geri. Helal takım. Bekledim burada. Hazır bas Mehmet tozunu hazır uzat. Vur. Nova da at. Ulan iki parti adama vurduk. <laughs> Vur iki tane oraya vur.
Onu aldım.
İki parti var orada. Gel geri.
Dedim ben. 2'yi alacağım.
Elf gözlerden kaçar mı oğlum?